O kişi haccını tamamladığında döner. Kema veledethu ummuhu, anasını onu doğurduğu gün nasıl günahsız doğduysa anasından doğduğu gün gibi oluyor. Bu hadis-i şerif imkanı olur da hac yapmayanlara gelsin. Hac biliyorsunuz İslam'ın 5 şartından bir tanesi. Ne demek? Tercihli değil. Olmazsa olmaz. Zorunlu bir ibadet. Namaz. İstersem kılarım. Allah'la benim aramda. Öyle bir ibadet değil namaz. Nafile ibadetlerde evet Allah Celle Celaluhu muhayyer kılmış. Kulum yaparsan çok sana mükafat veririm. Yapmazsan sıkıntı yok. Mahrum olursun. Eğer sünnet-i müekkede ise azar işitmek de var. Ama direkt cehennem azabı diye bir tehdit yoktur. Ama ömürde bir kere yapılması farz olan hac tercihli bir ibadet değildir. Şimdi Allah ile kul arasında diyerek insanlar bana sen bunu söyleyemezsin. Sana evet zorla yaptıramam, öyle bir yetkim yok, öyle bir gücüm de yok. Ama onu sana hatırlatabilirim ben. Hatırlatmam da gerekiyor. Yaparsın yapmazsın o senin işin, senin tercihin. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki Estağfirullah, inne evvele beytin, şüphesiz ilk ev, o ev mübareken, mübarektir, ve hüden, ve de hidayettir. Kim için? Lil alemin. Bütün insanlık için. Bütün alemler için. Yani akıl alacak gibi değil hakikaten. Milyonlarca insan oraya gitmek için can atıyor. Gidince ne görüyorsunuz? Ne denizi var, ne yeşilliği var, ne kumsalı var, ne rahat ortamı var. Havası sıcak, bunaltıcı, aşırı kalabalık. O aşırı kalabalığın vermiş olduğu ortamlardan temizlik, hijyen zayıf, kültürler farklı, dünyanın dört tarafından farklı kültürlerde insanlar. Yani keyif çatılacak yer değil. Hiç. Tamamen meşakkat. Ama insanlar nasıl gönülleri akıyor ya? Nasıl gitme istekleri var. Hele bir kere giden ikincisini daha çok arzu ediyor. İkincisine giden üçüncüsünü daha çok arzu ediyor. Allah'ım o sevgiyi içimizden almasın. Milyonlarca Müslüman bu sevgiyle yanıp tutuşuyor. Şartlarını zorluyor, imkanlarını zorluyor oraya gidebilmek için. Kimisi de ihmal ediyor. İhmal edenleri de konuşacağız. Fihi, orada vardır ayatun, ayetler, beyinatun, apaçık ayetler vardır. Onlardan bir tanesi ne? Makamu İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ın makamı. İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi var biliyorsunuz. Makamı İbrahim. Kabe-i Muazzama'yı inşa ederken böyle asansör gibi İbrahim Aleyhisselam'ı kaldırıp indiriyordu. O taş orada. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنَ. Kim oraya girerse emniyette olur. Cahiliye döneminde savaşlar oluyordu. Ama oraya giren insan dokunulmazlığı var. Yani Kan davalın da olsa orada dur. Orası güvenli. Velillahi alennâsi hiccul beyti. Beytullah'ı hac etmek. Hac yapmak kim için? Men istata'a ileyhi sebile. Gücü yeten kimse için. Burada da acayip bir incelik var. İşte zekatın farz olması için şu kadar nisap, belli bir ölçekler var. Allah burada direkt bir ölçek koymuyor. İşte 100 gram altın olacak, şu kadar parası şöyle değil. Haccı istememek büyük bir nasipsizliktir. Hocam param yok ya. Paran olmasa da iste, arzu et, dua et. Allah bana nasip et diye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men etehâzel beyte. Kim bu eve, yani Kabe-i Muazzama'ya gelirse felem yerfus, cinsi münasebet ve türevlerini yapmazsa, kendi eşi aslında helali ama ihramlıyken haram, yasaktır. Cinsel ilişki ve işte ona götüren sözlü veya fiili davranışlar. وَلَمْ يَفْسُقْ, fısk, haram, günah işlemezse, diliyle, eliyle, gözüyle haram olan bir işi yapmazsa, raca'a, o kişi haccını tamamladığında döner, kema veledethu ummuhu, anasını onu doğurduğu gün nasıl günahsız doğduysa anasından doğduğu gün gibi oluyor. Hac yapıldığı zaman da onun bir getirisi var. Günahlarımız affolunacak ama bize bir şey kazandıracak bununla beraber. İhramlı iken o zaman dilimi içerisinde haram, günah, fasıklık yapmayacak. Ve la cidale, cidal, çekişme, kavga, efendim küfür bilmem ne yok. Allah'ım orada kazandığımız değerleri buraya getirmeyi ve burada da devam ettirmeyi bize nasip etsin. Yani hac olduktan sonra artık kabadayılık, küfürler, hakaretler yakışmaz. Hiçbir Müslümana yakışmaz. Ama onu yaptıktan sonra insanın biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de anasından doğduğu gibi günahlarından affolunacak insanlar kim olarak beyan ediyor? O haccın şartlarına riayet ettiği gibi buradaki yasaklara da riayet edecek buyuruyor. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki el umretu ilel umreti keffaretun lima beynehuma. Bir umre yaptınız, bir sene sonra bir umre yaptınız veya 6 ay sonra veya 3 ay sonra veya bir hafta sonra, ne kadar zaman dilimi olduysa ikisi arasındaki işlenen günahlara kefarettir. Tabii ki buradaki kefaretlerin hep kaydı kul hakları ile alakalı değil. Hac büyük günahlar da siler süpürür. Hacda öyle. Hacda büyük günahlarda ancak kul hakkı meselesi helal parayla gideceksin, gideceğiz inşallah ve kul hakkı varsa ben İsmail'e 10 bin lira borcum var, ödemiyorum. Gittim hacca, bütün günahlarım affoldu. Zaten affolundum ki ben, böyle bir şey yok. O kul hakkını ödeyeceksin. Gıybet ettin, gidip ondan helallik alacaksın. Hatta gitmeden alacaksın. Ha Mevla senden öyle razı olur. O hal üzere ölürsün. Ahiret gününde, kıyamet gününde Mevla Teala Hazretleri senin borcunu üstlenir de onu öder. O da var. Haccın dışında diğer şeyler büyük günahlar için özel tevbe edilecek. Terk edilmesi, bir daha işlenmemeye. Kul hakkıyla alakalı varsa da kul haklarını da ödeyecek, yerine getirecek. Vel haccul mebruru. Mebrur, olan hac. Onun karşılığı ancak cennettir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Düşün işte kaç yaşında gidiyorsan hac olan bir farz yapıyorsun. Bütün geçmişin tertemiz. Ticaret yapıyorsunuz. Devlete 500 bin lira, 1 milyon lira, 10 milyon lira, 100 milyon lira borcunuz var, vergi borcunuz. Devlet diyor ki git işte bir hafta 10 gün şöyle şöyle hac vazifeleri gibi bir şey yap. Bütün borçlarını sileceğim. Kimse kalmaz değil mi? Herkes gider yani. Mevla Teala Hazretleri veriyor bize bu imkanı. Maddi sıkıntı çeken var mı? Varsa reçete yazıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki tabi'u beynel hacci vel umreti. Hac ve umreyi birleştirin, peş peşe yapın. Fe innehuma yenfiyanil fakra. Çünkü o fakirliği giderir. Ve zunube, günahları da siler. Bu altın, gümüş ve demirde pas ve küflenmeler oluyor ya. O kir denen bir alet var. İşte kalaycılar onları temizliyorlar. O nasıl temizleyip pasparlak yapıyorsa sıfır gibi. Aynı şekilde hac ve umre beraber peş peşe yapıldığı zaman da böyle olur. Mebrur olan haccın karşılığı ancak cennettir. Üç türlü hac var. Bir hacı kıran var, bir hacı ifrat var, bir de hacı temettü var. Genelde dışarıdan gelip uzun süreli kalan kimseler için hacı temettü daha kolay oluyor. Gidiyor önce umre yapıyor, ihramdan çıkıyor umreyi yaptıktan sonra normal kıyafeti ve yasaklar kalkıyor. Ta terviye gününe kadar normal nafile ibadetler yapıyor. Terviye günü tekrar ihrama giriyor. Haccın geriye kalanlarını o 4 günde, 3-4 günde yapıyor. Devamlı ihramda kalmıyor. Burada hem umre var hem hac var. Hacı kıran bundan daha üstte. Hanefi mezhebine göre en faziletli hac, hacı kırandır. İhrama girerken Allahümme inni uridul hacce vel umrete, her ikisine niyet ediyor. Umrenin vazifesini yapıyor ama ihramdan çıkmıyor. Niye? Çünkü kıran hacla umreyi birleştiriyor. Ta ne zamana kadar? Bayram gününe kadar o yasaklar devam ediyor. Haccını da yapıyor. Ziyaret tavafından sonra kurbanını kesiyor. İhramdan çıkıyor. Hacı ifratta sadece hac var. Tabii ki hacı kıranda, hacı temettuda kurban vaciptir. Hem hacı hem umreyi sana nasip ettiği için şükür olarak vacip bir kurban kesiyorsun. Bu hadis-i şerif imkanı olup da hac yapmayanlara gelsin. Men lem yemna'hu minel hacci. Kimi haca gitmek engellemezse, ne hacetun zahiratun, açık bir, zahir bir mazereti yoksa İslami ölçülerde, ev sultanun cairun, zalim sultan, hükümet yasak koyuyor, gidemezsin diyor, veya Suudi Arabistan yasak koyuyor, gelemezsin diyor, istesen de gidemiyorsun. Yola çıksan tehlike var, savaş var. İşte bugün karadan gitsek mesela Suriye için bizim yol güvenliğimiz var mı? Yok. Ev marazun habisun, onu engelleyecek bir hastalığı da yoksa, yani şer'i ölçülerde, İslam ölçülerinde bir kimse hacca gitmez, femate ve o hal üzere ölürse, haca gitmediği halde, hac vazifesini yapmadığı halde imkanı varken, Peygamber Efendimiz o ister Yahudi olarak ölsün, ister Hristiyan olarak olsun fark etmez diyor. Bundan daha fazla bir tehdit arıyor muyuz? Başka bir şey söylememe gerek var mı? Ya hocam kafir mi olur? Kafir olmaz. İnkar ederse haccın farziyetini kafir olur. Ondan bahsetmiyoruz. Burada tehdidin büyüklüğü. Ne kadar büyük bir şey kaybediyor o kişi. Ne kadar büyük bir sorumluluğa giriyor. Resulullah Efendimiz bu kadar mübalağa ile bunu bize ifade etmiş oluyor. Allah'ım hepimize helal parayla hac yapmayı nasip etsin.